Bizim yerimize park ettiniz. Çeker misiniz aracınızı?
Ben hemen hallediyorum Kenan Bey.
Geçen yılki kreasyonun aynısı değil, sadece...
Hanımefendi, size ait diye bir şey yok.
Beyefendi, önce burayı biz gördük ama siz saygısızca hakkımızı ihlal ettiniz. Bakın benim oğlumun gösterisine yetişmem lazım. Çekin şu arabayı.
Hanımefendi bakın ben şoförüm. Patronumun toplantı yetişmesi lazım. Şimdi ben bu arabayı buradan çekersem toplantıya geç kalır. Dolayısıyla beni işten kovar. Yapmayın. Gerçekten çok fenadır.
Benim de oğlumun gösterisine yetişmem lazım.
Tamam, siz bana atın mailleri, ilgileneceğim. Tamamdır, hoşça kalın. Ne durumda, halledemediniz mi?
Hallediyoruz Kenan Bey.
Hayır, halledemedik. Ve sizin gibi patronlar olduğu sürece de belli ki halledemeyeceğiz.
Söylemek istediğinizi tam olarak anlamadım.
Kenan Bey, hanımefendi beni yanlış anladı.
Hayır, bir saniye, yanlış anlamadım. Şoförünüz benim hakkımı saygısızca ihlal etti. Neden? Sırf sizin isteklerinizi yerine getirebilmek için. Sizden azar işitmemek için ama kusura bakmayın. Herkesin zamanı kıymetli. Yani ben de oğlumun gösterisine yetişmeye çalışıyorum. Lütfen çekin arabanızı.
Kesinlikle çok haklısınız. Ben Cüneyt'ten hiçbir zaman benim için hak ihlal etmesini istemedim.
İstemedi.
Böyle bir şey yapmasına gözle yummadım.
Yummadı.
Şöyle yapalım, ben olayın nasıl geliştiğini görmedim çünkü telefonla konuşuyordum. O yüzden kimin haklı olup olmadığı konusunda bir fikrim yok. Ama madem çocuğunuzun gösterisine yetişeceksiniz, buyurun siz park edin. Cüneyt sen de başka bir yere park eder misin arabayı?
Tabii ki Kenan Bey.
Özür dileriz.
Şey, beyefendi de çıkıyor galiba. Biz buraya park ederiz.
Tamam.